Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, Cemre Solmaz'ın arkadaşlar Zoom şifresini yapmıştık arkadaşlar. Bunu da e, Ceren Yaldız'ınkisini yapıyoruz arkadaşlar. Zoom'a giriyorum. Meeting beş yüz yirmi bir sekiz yüz kırk dört seksen dokuz yetmiş. Evet, join yapıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar büyük R, küçük A, altı, büyük T, sekiz ve küçük G. Evet, okey basıyoruz. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi e, gözüküyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar bugün gece saat onda e, olacak. Girmek isteyenler girsin. Görüşürüz.